Göklerin ve yerin egemeni Rahman Rabbe övgüler olsun. Bilgeliği zor gösteren kişiler aslında bilgelikte nasipsiz kişilerdir. İnsanları sürekli, bakın bazen insanların hakkını vermek için alıntıladığın şeyi söylersin ama sürekli insanları ön plana koyarak söylemek bilgeliğin kaynağı Rabken insan zannetme cehaletidir. Bu yüzden de bunlar genelde böyle karışık kuruşuk bir takım işte modası da geçmiş bir takım sözlerle veya daha böyle ortak kullanılmayan sözlerle kendilerini bu şekilde ön planda tuttuklarını böyle göstermeye çalışırlar. Bilgeliği bu zannederler. Bir takım isimler, sözler. Hayır, bilgelik sende olan, topladığın bilgilerin içerisinde sen onların kötü olanlarını, zanları, bırakman gereken kişi veya düşünceleri bıraktığında kalan şeyin kendisi bilgeliktir. Elhamdülillah. Bu yüzden de yani ilim oranı değil, temizliğidir. İlimin derecesi, ilimin temizliğiyle ilk başta alakalıdır. Doğruluğuyla alakalıdır. Yani senin işte merkep yüklü eşek örneğinde olduğu gibi senin dünya kadar bilgin de olsa onu seni harekete geçirmiyorsa, sana bir şey yaptırmıyorsa, sana sonuç aldırmıyorsa demek ki onun içindeki bir takım zehirli bilgiler onları, o doğru olanlarını da yutuyor, mahvediyor. Allah bizi kendine kıyan aymazların haline düşürmesin. Bu üzerimize tanıktır. Göklerin ve yerin egemeni Rahman Rabbe övgüler olsun. Ve öyle manipülatörler var ki kendileri, bakın kendileri insanları bir noktaya sürüklerler, bir kılığa sokarlar. Kendi işte bir takım alaycı tavırlarla, kendilerini böyle üstün zannettirme halleriyle, usuplarıyla, sonra işte bilgeliği zor gösterme cehaletiyle, çünkü bunu yapan kendisi zaten bundan nasipsizdir. Sonra insanları bir noktaya sürükledikten sonra insanların adeta bir manipüle haksız, yani bir manipüle, bir tasma takmaktır. Yani görünmez bir tasma takmaktır. O kişi artık onun yanında gerçek kimliğini, gerçek karakterini, gerçek hislerini, düşüncelerini paylaşamaz. Onun onu sürüklediği şeyi paylaşır. Adeta kendine bir onay makamı oluşturmuştur. Kendini böyle bununla böbürlenir, övünür. Böyle egosunu bu şekilde tatmin eder. Hayır, bunu cahiller yapar. İmandan gerçekten nasipsiz olanlar yapar. Çünkü imandan nasipli olanlar insanların İçindeki değerleri keşfetmek üzerine sürekli konuşurlar. Kendileri bir şey yapıyorlarsa bunun son derece kolay olduğunu, karşı tarafın bunu gayet yapabileceğini her halleriyle, tavırlarıyla, sözleriyle gösterirler. Bu noktada karşı tarafa cesaret verirler ve içlerindeki potansiyeli açığa çıkarmaya dönük sürekli sorarlar, konuşurlar, sordururlar. Allah'ı bilen, Rabbini bilen bir insan asla, bakın asla iftira üzerine, insanları karalama üzerine, haset üzerine bir yol tutmaz. Ahiret bilinci olan hiç kimse iftira atmayı, namuslu bir kadına veya erkeğe ya da herhangi bir şekilde iftira atmayı, karalamayı haksız yere asla göze alamaz. Bir takım duyduğu böyle söylemleri ne olduğunu bilmeden, sanki böyle kendinden hareketle, bak kendinden hareketle bir insan ne olduğunu bilmediği bir şeyi yani kötü lanse ediyorsa kendinden hareketle ediyordur. Kendisini tarif ediyordur. Net. Bu yüzden de bu böyle insanlar gerçek anlamda ahiret bilinci, gerçek anlamda Allah bilinçleri yok. Kendi uydurmuş oldukları dini onu esas yerine koyma gafletleri onları tamamen kuşatmıştır. Bununla bir yaşam sürüyorlar, bununla böbürleniyorlar. Paylarını da almışlardır. Onların payları bu kadar. O ucuz ego, bir takım işte insanların onu böyle bir şey zannettiği o hal, onunla böbürlenmeleri, ben işte şöyle üstün geldim, böyle sözüm şey oldu. Halbuki gerçek bilen bir insanla karşılaştıklarında böyle fikirleri net, ayakları yere basan, ne yaptığını bilen, günlük arınmalarını yapan, Rabbini bulan, haddini bilen, konuşmayı bilen bir insanla karşılaştıklarında yıkılır giderler, kaçarlar, arkalarına bakmadan kaçarlar. Onlara ancak arkadan sallarlar. Gerçek anlamda onlarla fikir çatışmasına, yani mücadelesine giremezler. Çünkü onların gerçek halleri namertliktir. Onların yiğitlikle, doğruluk hiçbir alakaları yoktur. Bu yüzden de siz doğru olduktan sonra sizin savunucunuz Rab'dir. O muhakkak ki doğruları kurtarır, doğrulara gerçeği gösterir. Kalbi halis temiz olanlara. Ama yalancılar, işte aldatanlar, manipüle edenler, sürekli insanlar bir takım böyle geçmiş insanları böyle isimlerini methederek sürekli bakın isimleri, insan isimlerini methede methede alıntılaya, bütün konuşmasını bunun üzerine yapan insan Üreten, fikir üreten, ortaya bir şey koyan insan değildir. Bir şeydir, bir papağan, bir hafıza kartını yaptı. Da biraz daha farklısını yapıyordur. Kendi yapıyordur. Yani bu hafıza kartına bilgi yüklersin, orada durur. Bu da kendisi bunu yapıyor. Hayır, senin zandan arınmış, Rabbini bulmuş, Rabbin seni düze çıkardığı evvela bir arınma nimetine, bir temizliğe, bir ayıracağa ihtiyacım var. Teraziye ihtiyacım var. Onun üzerine de topladığın, gördüğün, düşündüğün, tecrübe ettiğin, okuduğun, baktığın her şey zaman içerisinde sende daha gürleşir, güçlenir. Hani bir de şeytan ve onun yardakçıları bomboş, beş para etmez konularla, beş para etmez sözlerle sürekli zihinleri meşgul etmek onların temel adetidir. Bakın gerçek anlamda böyle hani böyle hani bir faydası varsa aldığı zaman işte o kadar uğraş, bir faydası varsa on zarar vardır. Çünkü çok daha kaliteli bir şey yapabilecekken ona zaman ayırmışsındır. Çok daha iyi noktalarda düşünebilecekken, başka çok çok iyi yerlere gidebilecekken onun üzerine sabitlenmişsindir. Bu yüzden danlamak istemeyen, dinlemeyen, işi gücü boş beleşlik olan, imanla, nurla, hidayetle, güzellikle, arınmayla alakalar olmayan kişileri bir süre sonra onlarla yani sohbeti sürdürmek çürümeye adeta yer aramaktır. Kendini mahvetmeye yer aramaktır. Şeytanın temel yolu boş şeylerle, boş kelimelerle, böyle asla hayata taşıyamayacağın saçma sapan böyle iddialarla insanları meşgul etmek. Niye? Çünkü bilgiyle güçlenmeyen insan işte en ufak fırtınada düşen, kökü olmayan ağaç gibi direkt savrulur. İşte fırtına, insan fırtınaları nedir? Hayatın işte zorluklar, sıkılmalar, bunalmalar, birçok fırtınalar vardır insan hayatında. Bu yüzden biz bilgiyle sapasağlam, ayakları yani gövdesi yere sabitlenmiş asırlık ağaç gibi, çınar gibi biz bilgiyle adım atmayı, sağlam yere basmayı öğrenmeliyiz. Onun için bilgiden kaçarak ya ben zaten düşünmüyorum, ben zaten vaktim yok, ben zaten yoruldum, ben zaten bittim, ben çok... Hayır. Hayat zaten mücadele hayatı. Kaçamazsın. Yani sen bir şekilde mücadele edeceksin. Hayat kendisi bu. En uç böyle noktaya da gitsen, nerede olursa ol mücadele edeceksin. Bilgiyle olmadığında, yani bilgiyle olmak demek günlük ihtiyacın olan hikmeti, bilgiyi almak demektir. Bunu almadığında Sen yani şeytanın ve vesveselerin, işte o endişelerin, korkuların, işte bir takım gereksiz ürpermelerin kolayca kendisinde hüküm sürdüğü bir alan oluşturmuş olursun. Yani bu çok nettir. Yani bir şeytanın vesvesesi ya da korkular, endişe, yersiz endişeler bir bardağın içine düşmüş bir işte kara bir leke gibi, kara bir işte şey gibi düşünsek, çamur bir şey gibi düşünsek, petrol, onun üstüne bol su döktüğünde o akar gider. İşte bilgi de insanın zihnine sürekli, kalbine böyle temiz bilgi akması gerekir. Ayetler, hikmet, Rabbinin razı olduğu şekilde tefekkür etmek, onda toplanan yanlışları onları atmak, temizlemek. Bunu yapmadığında işte kolayca savrulan, çok kolay bir şekilde manipüle edilen, çok kolay bir şekilde işte bir takım zorluklar karşısında yıkılan, çok kolay morali bozulan, çok kolay depresyona giren, sinirlenen, ne yapacağını bilemeyen, hayattan bezen, bitsek de bitse de gitsek noktasına varmış olur insan. Git de yani doğru bir şekilde Allah'ın sana verdiği yetenekleri kullanmadan gitmek kurtuluş için yeterli olacak mı? Biz zaten bize verilen yetenekten hakkını vermeye geldik. Olmaya geldik buraya, olgunlaşmaya geldik. Tamamlanmaya geldik. Olmadan hemen gideyim, kurtulayım. Yani böyle bir yolu Rabbimiz mecburiyet dışında bir mücadele, bir cihat, bir yani sabır gerektiren bir durum olur. Onunla sabredersin ve o zaman dışında sen yeteneklerini olabildiğince kullanmak zorundasın. Kalbini, basiretini, aklını, bütün yeteneklerini, gözünü, kulağını, bütün sana verilen yetenekleri, imkanları olabilecek en güzel şekilde kullanmak zorundasın ki bu kendi içinde zaten inanılmaz bir coşku, bir lütuftur. Kendi içinde inanılmaz bir nimettir bu. Bunu anlamak zor, zor mu? Değil hamdolsun. Allah bizi rahmetinden ayırmasın. Göklerin ve yerin egemeni, alemlerin Rabbi Allah'a sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin.